أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وسلامة على المؤمنين. والحمد لله رب العالمين.
Değerli müminler, öncelikle Cuma'mız mübarek olsun. Allah bu Cuma saatinde Somali'de, Soma'da meydana gelen afetten dolayı Allah'ımıza öncelikle hamdü senalar olsun. Bu kardeşlerimizin ölülerine Mevlam yardım eylesin, rahmet eylesin. Geride kalanlara sabırlar ihsan eylesin. Ülkemizin, devletimize zeval vermesin Mevlam inşallah. Devletimiz orada değerli cemaat seferber oldu. Dua yapalım. Onun içindir ki Cuma saatinde Cuma Yasin okuduk, Kur'an okuduk. İnşallah şimdi de dua yapacağız. Bugün duaları aşkla yapalım, kalpten yapalım, zevkle yapalım inşallah. Bu saatte yapılan dualar, bildiğiniz gibi Cuma günleri yapılan dualar kabuldür. Onun için amin. Sübhane Rabbil Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna lil hakki ve ila tariqin mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve bi hürmetike men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cunudike ve keremike ya ekremel ekremine ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyina bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli bela'id dünya ve azabil ahireti bi hürmetil Kur'an verham cemi'a ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. Allahümme ec'alil Kur'an lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'an ve ala sıratı nura ve ila cenneti külla delile ve imama bi fadlike ve cunudike ve keremike ya ekremel ekremin ve erhamer rahimin. Ey isteyenlere rahmet kapıları açan, hacet kapısını çalan, kullarını hemen açan Ulu Allah. Ya Rabbi, yalnız sana kulluk eder, sadece senden yardım dileriz ya Rabbi. Şurada yalvaran kullarını imanı Kur'an'dan, sana varan doğru yoldan ayırtma ya Rabbi. Gönlümüzü sana açıyor, bağışlayacağına göre tövbe ediyoruz, dua yapıyoruz, hayır hasenat yapıyoruz ya Rabbi. Umutlarımızı boşa çıkartma ya Rabbi. Melekleri nura, felekleri surura, bütün alemleri huzura kavuşturan sevgili Peygamberimizin hürmetine, bu cuma günü hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda Manisa'daki kardeşlerimize sen onları koru ya Rabbi. Onlara sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Ölülerine rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'in kalbi olan Yasin-i Şerif, birinci Peygamber Adem Aleyhisselam, son Peygamber bizim Nebimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, onların arasında gelip geçmiş peygamberlerin, evliyaların, enbiyaların, meşayihlerin, üstadlarımızın ruhlarını hediye sana feda eyle ya Rabbi. Şu anda amin diyen sizleri cemaatin geçmiş günahlarını affeyle ya Rabbi. Sizleri cemaatin ölülerine rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bilhassa şu mübarek günde, şu cuma saatinde şu kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Ölülerine rahmet eyle ya Rabbi. Kabirlerine purnur eyle ya Rabbi. Kabirlerini cennet eyle ya Rabbi. Cennetinin cemalini gören kullarının zümresine bizleri ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, onlara dertlerine ortak olmamızı da nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hasta olanlar, hastanede yatanlara da şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün devletimize zeval verme ya Rabbi. Devletimizin yanında olan kullarından bizleri eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Müslüman ordumuza, Müslümanlara sen yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda amin diyen dilinizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri bu dünyada iyilik, bizleri ahirette de iyilik, bizleri o cehennemin ateşinden koru ya Rabbi. Bizleri, anamızı, babamızı ve bütün inanan müminleri o görüldüğü hesap gününde bağışla ya Rabbi. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Şurada amin diyen sizleri cemaati affeyle ya Rabbi. Cuma saatinde öyle bir zaman dilimi vardır ki diyorsun. O zaman dilimine denk düştük. Ellerimizi sana açtık ya Rabbi. Ellerimizi boş çevirtme ya Rabbi. Bütün isteklerimizi, arzularımızı yerine getiren kullarından bizleri eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, amin diyen dilinizi iki cihanda aziz eyle. Dualarımızı Bismillahirrahmanirrahim. Fetekebbele Rabbuha bi kabulin hasenin âli cellesin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, devletimize yardım eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murseline ve selametun alel mu'minin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.